Minibüsü bu parayla yapmamı istemiyor. Bunu Kemal'e ver bir zahmet.
Tamam.
Hadi iyi akşamlar.
Kimmiş kızım? Kimmiş?
Umut parayı yollamış anne. Benden gelen hiçbir şey istemiyor. Ne yapsam olmuyor.
Tamam kızım gel gel. Gel.
Bugün yeniden doğdum Leyla.
Umut ben kaçamam.
Olsun.
Abim peşimde. Yakup peşimde.
Olsun.
Ya annen? Annen öğrenince kim bilir neler düşünecek. Aranız bozulacak.
Artık hiç kimse umurumda değil.
Nasıl bu kadar cesaret edebiliyorsun benimle olmaya? Nasıl bu kadar umutlu olabiliyorsun?
Benim adım Umut. Sen ta Kars'tan kalkıp buraya gelip beni bulmadın mı? Sayende yeniden yaşamaya başladım. Sen benim kaderimsin. Göreceksin, her şeyi düzelteceğim. Beraber çok mutlu olacağız Leyla.
Oo. Eşref Efendi. Şükür kavuşturana. İyice aile saadetine bağladın ha. Gecenin körü oldu hala vedalaşamadın aşkınla.
Niye kızıyorsun abi? Geldim ya.
Yok konuşma lan. Cevap verme ters ters. Çayımı tazele. Dur bakayım dur dur. Dur dur dur. Otur bakayım. Bırak bırak.
Ne oldu lan? Sen ağladın mı lan?
Erkek adamın ağladığı nerede görülmüş abi?
Yok ya. Ne lan o gözlerinin hali? İmkansız aşkına mı ağladın yoksa karı gibi?
Yok abi, sadece biraz duygulandım.
Duygulandın. E anlat biz de bilelim neye duygulandın?
Ama kızmayacaksın abi.
Tamam lan kızmayacağım.
Bir derin nefes al, bir geri yaslan.
Eşref başlatma şimdi nefesinden, gerisinden, berisinden ya. Söyle hadi. Sinirlendirme beni, anlat.
Leyla bacı Umut nişanlandı abi.
Ne diyorsun lan kız? Ne diyorsun sen? Ne nişan oğlum? Manyak mısın sen lan? Ne içtin?
Az önce Umut pansiyona geldi abi yüzükle beraber. Leyla bacı da kabul etti.
Oğlum sen beni delirtecek misin lan? Ne saçmalıyorsun karşımda?
Ya abi yalanım varsa iki gözüm önüme aksın ha.
Ah lan Leyla! Mükafatı bu muydu lan? Ben senin onca işine koşturayım, sen git Umut'la. Mükafatı bu muydu be? Bu muydu lan mükafatı?
Şuraya sedir koyarız. Tam denize karşı oturup izleriz. Hı? Babam 13 yaşında başlamış muavinliğe. Tam 50 yıldır dirsek çürütmüş minibüslerde. Dişinden tırnağından ayırdığı parayla Ankara Üniversitesi'ye yolladı beni. Bir gün hiç unutmam. Böyle deniz gören bir tepeye getirdi. Ankara Üniversitesi'ye gideceğim o gün. Tepeye götürdü. Bak evlat dedi. Ben tam 50 yıldır İstanbul'dayım. 50 yıldır İstanbul'dayım ama toplasan 10 kere görmüşümdür denizi. Deniz sefadır oğlum. Adama yaşama gücü verir. Kafasındaki pislikleri söker alır. Çok çalış, çok didin. Kendine denize karşı bir ev al.
Ben de gelir, gelinimin elinden kahvemi içerim derdi. Nasip olmadı. Babamın dediği gibi. Deniz yaşama gücü versin bize. Yandaki odayı Melek'le Hasan'a veririz. Küçük odayı da İsmet Usta'ya. Ben zaten takside çalışıyorum. Gül gibi geçinip gideriz ha. Ne dersin?
Ben de çalışırım.
Hı?
Ben de çalışırım.
Tamam. Ama çocuğumuz olana kadar. Sonra hayatta izin vermem.
Bizim bebeğimiz.
Evet. Leyla. Çok güzel hayat kuracağız kendimize. Bütün kötülükleri unutacağız. Sana söz veriyorum. Şimdi kapat gözlerini. Ben söyleyene kadar da açma, tamam mı? Açma.
Açayım mı?
Yok. Aç.
Umut. Bu çok güzel.
Çok yakışacak sana.
Ama ben bunu giyemem.
Niye?
Utanırım. Hem benim kimliğim bile yok. Nikah kıyamayız ki.
Gün gelecek o da olacak. Sonunda suçsuz olduğunu anlaşılacak Leyla. Şimdilik pansiyonda Füsun ablanın orada küçük bir tören yaparız. Olur biter.
Olmaz. Füsun abla şüphelenir. Hem kızar niye resmi nikah yapmadık diye.
Ya ben anlatırım onu. Yıldırım nikah yaptık deriz. Hem küçük bir yalandan bir şey olmaz.
Ya annen? Annen gelir mi?
Ah annem. Annem inatçı kadındır. Ama bakarsın inadı kırılır, o da gelir. Ne bileyim ben.
İnşallah.
Hoş geldin anacığım.
Murat burada mı oğlum?
İçeride anneciğim. Ya seni de Allah gönderdi ha. Günlerdir kimseyle hiçbir şey konuşmuyor. Öyle gözlerini öyle havaya dikmiş baka baka duruyor.
Murat! Yardım et Murat. Umut'la o kız nişanlanmış. Oğlum göz göre göre ellerimden kayıp gidiyor. Çare sende. Bir şey yap Murat, kurban olayım. Evlenecekler yoksa. O kız alıp götürecek oğlumu.
Sen merak etme anacığım. Onlara öyle bir şey yapacağım ki ikisi de bin pişman olacaklar. Kara Murat daha ölmedi. Sen sıkma canını. Ölmedi Kara Murat daha.
İsmet Usta nerede?
Dışarı çıktı abla. Yuvasız kuşlar gibi savrulduk buralara. O da ne edeceğini şaşırdı. Ben yardım edeyim abla.
Gerisini anlatmadın. Kocanın derdi neydi de bu kadar dövüyordu seni ha?
Bilmiyorum ki abla. Evlendiğimiz zaman içmezdi. Daha sonra her gece sarhoş gelmeye başladı. Düzelir dedim ama olmadı.
Şerefsiz.
Bekarken babamdan çektim. Evlendim kocamdan çektim. Çocuğum olunca düzelir dedim. Bu defa oğlumla sopa yemeye başladık. İstanbul gibi değil bizim oralar abla.
Bunun İstanbul'da yaşamakla alakası yok. Sen şehrin ortasında kocamdan neler çektiğimi bilsen dudağın uçuklar.
Deme abla. Sen de mi dayak yedin?
Ya. Evlenince kendilerini bir halt zannediyor bunlar. Hepsinin kökünü kurutmak lazım, hepsinin. Ne? Yalan mı kız?
Doğru vallahi abla. <laughs>
Ya.
Melek seninle çok mutlu olacağımı söylediğinde hiç umudum yoktu. Aslında hala da inanamıyorum. İnşallah Melek de çok mutlu olur. Kocası musallat olmaz. Bizimle mutlu mutlu yaşar.
İnşallah.
Füsun ablanın kızına gelir misin benimle bugün?
Füsun ablanın kızı mı var? Hayda, nereden çıktı şimdi?
Bugün o da mutlu olsun istiyorum.
Sen nasıl bir kadınsın ya? Hı? Peki niye biz bugüne kadar görmedik kızını Füsun ablanın?
Anlatacağım sana.
Ne yapıyorsun ihtiyar? Öldürecek misin kendini?
İsmet Usta. Ne yapıyorsun usta?
Seni Allah gönderdi oğlum. Beceremedi onlar gibi yürümeyi. Sağ ol oğlum, sağ ol.
Gel ustacığım geçelim karşıya. Gel ustacığım. Ustacığım Umut abi gördün mü bugün?
Leyla ile sabah çıktılar ama.
Hüseyin arıyor.
Konuş Hüseyin.
Nasıl? Öyle mi? Tamam, tamam birazdan gelirim ben.
Çıktı çıktı. Nisan, biraz konuşabilir miyiz?
Ya ne istiyorsun benden? Sizinle görüşmek istemiyorum. Beni rahat bırakın.
Nisan, halanın annenle ilgili anlattıkları yalan. Yemin ederim. Babanla halan görüştürmemişler seni annenle.
Bir de sen mi çıktın başıma ya? Sen de mi tanıyorsun annemi? Sizin yalanlarınızı daha fazla dinlemeyeceğim, tamam mı? Beni rahat bırakın.
Bugün öğleden sonra pansiyona gel ne olur. Annen de orada olacak. O sana anlatır her şeyi.
Bence gelecek.
Bence de.